Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugünkü videomun konusu çalışma sistemi ve kullandığım kaynaklar olacak. Dilerseniz çalışma sisteminden başlayalım. Çalışma sistemimi tek başıma oluşturdum ancak tek yürütmedim. Programı hazırlarken kısa ve uzun vadeli hedefler koydum. Uzun vadeli hedeflerim arasında Ramazan bayramından yani Mart'ın sonundan itibaren İngilizce için artık deneme çözmek vardı. Şubat ayında ise başta 40 olan YDT netimi 60 bandına çekmek ve TYT nezdinde ise hem fen hem de Türkçe için Mart ayında branş denemelerine geçmek üzerine uzun vadeli planlarımı oluşturdum. Kısa vadede bir ay içinde TYT Biyolojiyi Doktor Biyoloji'den bitirip kendi soru bankasından hem de evde bulunan 4 senelik Palme TYT Biyoloji kitabından eş zamanlı bitirmek vardı. Burada bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. 4 senelik Palme TYT Biyoloji kitabını çözerken şunu fark ettim. Kitap müfredat olarak çok geride kalmıştı. Eğer kaynak alacaksanız özellikle biyoloji, kimya gibi fen alanlarından çözecekseniz arkadaşlar güncel basım olmasına dikkat etmenizde fayda var. Çünkü ben Palme'de birçok testi boş bırakmak zorunda kaldım müfredatta olmadığından ötürü. Sonraki ay ise TYT Kimya'yı Kimya Adası'ndan konu olarak bitirip eş zamanlı bilgi sarmalı ve kendi soru bankasını çözüp tamamlamak vardı. Türkçem ve matematiğime güveniyordum. Bu sebepten Aralık ayı civarı sadece paragraf ve problem kitabı üzerinden bu dersleri ilerletmek istedim. Fizik, geometri ve sosyal bilgiler için bir planım yoktu. Zira bu derslere temelim yoktu ve çalışmak çok zor geliyordu. İngilizce dersinde ise ilk başta YDS Publishing'den Road to Success paragraf kitabını ve 12. sınıf kelime kitabını kullandım. Normalde son kitabın tekil satışı yok. İkinci elden YDS Publishing'in birkaç kitabını satın aldım. Sizlere de tavsiye ederim. Özellikle YDS Publishing YDT için kullanabileceğiniz güzel kaynaklardan birisi. Başta iki paragraf çözdüm. Her paragrafın 3 sorusu var. Kelime kitabından ise başta 30 soru çözmeye çalıştım. Fakat bu şekilde ilerlemenin mantıksız olduğunu görüp 15 soru halinde ilerledim. Soruları çözmeden önce bilmediğim kelimeleri bir gün öncesinden kelime defterime geçirip sonraki gün ise çözdüğüm vakit anlamlarını yazıyordum. Sizlere de bir kelime defterinizin olmasını muhakkak tavsiye ederim. Skills için ise kitap almayı düşünmemiştim. Çünkü Skills için kitaplar olduğunu bilmiyordum. Bu söylediğim de şaka değil. Çünkü 2 sene sayısaldan hazırlanıp bu sene ise dilden hazırlanıyordum. İşleyişe aşina değildim. Bu sırada dershaneye başlamıştım. Dershanede konu anlatımı ve soru çözümü Ayrı derslerden fakat farklı öğretmenlerden dinliyorduk. Konu anlatım kısmında Modadil'in Mavi Gramer kitabını kullanıyorduk. Kitaptan sadece soru çözüyorduk. Öğretmenimiz tahtadan konuyu anlatıyordu. Bence böylesi daha iyi. Kitapta konular anlatılmış ancak sade bir şekilde anlatılmış diyemem. Biraz karmaşık geliyor. Tavsiyem önce YouTube'dan veya kullanacağınız online bir kaynaktan veya dershaneden, öğretmenden dinleyip daha sonra kitap üzerinden özet geçmek faydalı olur diye düşünüyorum. Bu kitabı dershanede kullanmayacaksınız, mavi kitabı. Yine de tavsiye ederim. İçerisinde çok kaliteli sorular var. Soru çözüm dersinde Modadil makalelerle YDT ve Skills yeşil kitabı çözüyorduk. Her iki kitabı yine tavsiye ederim. Bizim dershane, benim gittiğim dershane arkadaşlar Modadil'in Elazığ şubesiydi ve bundan ötürü de Modadil kaynaklarını kullanıyorduk. Aynı şekilde dershane bize Modadil'in setini vermişti. Dershanede rehber öğretmenim Yağmur hocam ile tanıştım. Kendisine mevcut bir çalışmam olduğunu aktardım. Ancak benim çalışmamı denetleyecek ve gerektiğinde yön verecek uzman eksikliği hissediyordum. Ablam da rehber öğretmeniydi ve gerekli desteği sağlıyordu ancak bir tane göze daha ihtiyaç hissettim. Yağmur hocama her hafta gidip hangi konularda ilerlediğimi ve o haftaki kurumsal denemedeki netlerimi paylaşıyordum. Eğer ki benim gibi programı tek başınıza hazırlamışsanız sizi denetleyecek ve eksik olduğunuz konularda yardımcı olacak bir uzman ile yürümenizi tavsiye ederim. Ekim'in ortasına geldiğimde biyoloji bitmişti. Sıra kimyaya gelmişti. İngilizceden ise Modadil'in Mavi Skills kitabını aldım. Başlangıç için iyi, oldukça basit bir Skills kitabı. Mavi kitabın yanında derste çözdüğümüz yeşil kitabı orta zor arası kalıyordu, öyle söyleyeyim. Kimya devam ederken biyolojiyi tekrar etmedim. Nitekim kimyayı 25 gün sonra bitirdiğimde bazı konularda sorun yaşadım. Betül Biyoloji Soru Bankası'nı alıp doktor biyoloji ders videolarını tekrar dinlemeye başladım. Kimyayı unutmamak için branş denemesi almıştım bu sefer. Bu arada Betül Biyoloji Soru Bankası'nı ve kimyada ise Kimya Adası soru bankalarını tavsiye ederim. Her ikisi de gayet sınava yönelik ve öğrenciyi geliştiren tarzda sorular barındıran kitaplar. Kasım ayı itibariyle 3D Türkçe Paragraf ve Hız ve Renk Problemler kitabına başladım. Her iki kitap da başlangıç için gayet iyiler. Ben bu sırada dershanede bize dağıtılan İrem Yayıncılık YDS Skills kitabına başladım.
Bildiğim kadarıyla Moda Dil kurulmadan önce öğretmenlerin çıkarttığı bir kitapmış. Aynı şekilde bu kitap da kaliteli ve zorluk ayarı olarak orta seviyede yer alıyor. Türkçe'de sonrasında Arı Yayıncılık, Paragraf ve Matematik Strateji Yayınları'nın 50 Günde Problemler kitabını çözdüm. Arı Yayınları'nı tavsiye ederim. Ancak strateji kitabını detaylı inceledikten sonra satın almanızda fayda görüyorum. Çünkü soruların zorluk seviyesi iyi ayarlanmamış bence. Çözdüğüm problemler kitaplarını günde 20, bazen 15 olacak şekilde bitirdim. Paragraf ise başta 15 soru başlayıp sonrasında bu sayıyı 25'e çıkardığım oluyordu. Kasım ayının sonlarına doğru dershanede öğretmenlerimiz değişti. Yeni gelen öğretmenden ve öğretmenlerden memnundum. Ancak dershaneden almam gereken verim benim İngilizce'de iyi bir seviyeye gelmemden ötürü azalmıştı. Buna çözüm olarak dershanede bazı derslerde soru çözmeye başladım. Şubat ayı civarı Modern English yani Dilko Yayıncılığın YDS Skills kitabını çözdüm. YDT için gayet zor ve başarılı bir kitap. Hali hazırda Skills kitapları YDT için piyasada çok az bulunuyor arkadaşlar. Özellikle ben sayısaldan geçiş yaptığım için başta biraz zorluk çektim kaynak olarak. Çünkü çok az kaynak vardı İngilizce özelinde. YDS kitapları çözmem de buradan geliyor zaten. Zaman çizelgesi bundan sonra kafamda net olmadığı için çözdüğüm soru kitaplarını direkt söyleyeceğim. Türkçe paragraf için limit kronometre paragraf için en iyi ve en zor kaynak olduğunu düşünüyorum. Bundan öncesinde Bilgi Sarmal paragraf ve problem kitabını bitirdim. Problem kitabını tavsiye ederim Bilgi Sarmal'ın. Toprak Problem kitabını aynı şekilde tavsiye ederim. Orta zor arası bir kitap. Branş denemelerinde 3, 4, 5, Doktor Biyoloji, Kimya Adası 3D, Bilgi Sarmal ve Barış Hoca matematik denemelerini listeye almakta fayda var. Ben matematikte sonlara doğru Barış Hoca'nın matematik denemelerini çözdüm. Oldukça başarılı soru zorluk seviyesi olarak, kalitesi de olarak. Aynı şekilde listeye eklemenizde fayda var. Mart ayının sonlarında yani bayrama doğru geçmiş senelerin YDS, YÖKDİL, YDT sınavlarını çözmeye başladım. İngilizce için MEB 11. sınıf Skills kitabını da bitirdim. Ancak başlangıçta çözseydim keşke. Sona doğru çok basit bir kitap olarak kaldı. Sonrasında dershanenin denemelerinin başladığı ve Kurban Bayramı vakti sıraları Moda Dil Advanced Skills kırmızı kitabı çözmeye başladım. Ancak bitiremedim. Sınav çok yaklaşmıştı çünkü. Bu esnada İngilizce'de gramer kitabı çözmediğimi düşünebilirsiniz. Sadece başlarda Moda Dil Converse Gramer kitabından günde 5 soru çözüyordum. Gramer sorularında pratik eksiği hissetmedim.
Günlük çözmem gereken paragrafları ise Skills kitaplarından hallediyordum. Kelimeler için Moda Dizisi'nin Şu Mor kitabını tavsiye ederim. Sonrasında turuncu kitabı da aldım. Ancak başlangıç için iyi, sonlar için ise basit kaldı. İngilizceden deneme için Moda Dil, Joker ve Checkmate denemelerini çözdüm. Joker çok daha basit kalıyor arkadaşlar. Sonda çözmek yerine Kasım gibi, yani böyle dershanenin denemelerine ek olarak haftada bir atsaydım keşke. Daha verimli olurdu büyük ihtimalle. Geometri fizikten mevcut sayısal kitaplarından düzensiz bir şekilde çalıştım. Nitekim de verimsiz bir çalışma oldu. Sosyal bilgiler için Yağmur Hocam apotemiyi çözebileceğimi söylemişti ama ben çözmedim ne yazık ki. Biraz tembelliğimden kaynaklı. Toparlamak gerekirse arkadaşlar, yapmış olduğum çalışma programı konforlu ve kendime göre özelleştirdiğim bir program. Yapmış olduğum çok fazla hata var. Mesela sosyale, fiziğe ve geometriye düzenli yarım saat ayırsam daha iyi netlere ulaşabilirdim. Başka bir örnek ise Türkçe neti. Sene başında 30 civarı net yapıyordum. Çözdüğüm paragraf kitapları ve sonrasında attığım genel Türkçe denemelerine rağmen net sayım yerinde kaldı. Bu da Türkçe için doğru bir yoldan ilerlemediğimi gösteriyor. Açıklama kısmına bana bu süreçte desteğini esirgemeyen rehber öğretmenim Yağmur hocamın ve ablamın iletişim adreslerini bırakacağım. Kendilerine direkt olarak ulaşabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. 8,5 aylık çalışmamda yer alan kaynaklar ve sistemimi açıklamak istedim bu videoda. Dilerim beğenmişsinizdir. Yorumlar kısmında aklınıza takılan yerleri yazabilirsiniz. Olabildiğince geri dönüş yapmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın tekrardan.